Ben İbrahim Eroğlu, Kraliçe Beatrix İlköğretim Okulu öğretmenlerindenim. Dillerimizle Dile Gelmek projesi kapsamında sizlere kısaca Hollanda'nın Lahey şehrini tanıtmak istiyorum. Lahey'i Türkler, Faslılar ve Fransızlar gibi uluslar kullanmaktadır. Hollandalılara Lahey dediğinizde sizi anlamazlar bile. Onlar Den Haag ya da 's-Gravenhage derler. Bu da eski dilde bahçe anlamına gelirmiş. Yani sizlere bugün bahçe gibi güzel bir şehirden söz edeceğim. Den Haag, Kuzey Denizi kıyısına kurulu güzide bir şehirdir ve deniz seviyesinden yedi metre aşağıdadır. Arka planda da gördüğünüz gibi kanallarla çevrilidir. Sadece Lahey değil, Hollanda'nın diğer şehirleri de kanallarla çevrili olduğu için ilköğretim okullarında yüzme dersi zorunludur. Den Haag'ın nüfusu beş yüz on beş bindir. Nüfusun yüzde kırk beşi yabancıdır. Bu da çok kültürlü topluma çok güzel bir örnektir. Hollanda'nın başkenti Amsterdam olmasına rağmen birinci ve ikinci meclisi, yani parlamento ve senatosu Den Haag'dadır. Bunun yanı sıra uluslararası savaş suçluların yargılandığı Uluslararası Adalet Divanı'nın Lahey'de olması, dünyanın gözlerinin her zaman Lahey'de olması anlamına gelir. İyi günler.